Merhabalar. iki bin yirmi bir yılı bursluluk sınavı ile ilgili çok önemli bilgileri paylaşmak için karşınızdayım. Çok yakın bir zamanda kanalımızdan iki bin yirmi bir yılı bursluluk sınavına nasıl başvuru yapabileceğinizi, aynı zamanda da bursluluk sınavında çıkacak konuları sizlerle paylaşmıştık. Bu iki videoyu sağ üst köşede kart olarak ekledik. Aynı zamanda bu videonun açıklamalar kısmında da bulabilirsiniz. En çok soruyu da bursluluk sınavında çıkacak konularla ilgili aldık. Ve bu sorularda genellikle hazırlık sınıfları dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflardan geldi. Şimdi hiçbir yerde bulamayacağınız Bilişim Akademisi'ne özel önemli bilgileri sizinle paylaşacağım. Öncelikle lise on ikilerde sınav yok, bursluluk sınavı yok. Bunu zaten biliyorsunuz. Hazırlık sınıfından başlayalım. Hazırlık sınıfları genellikle sadece İngilizce dersi görüyorlar. Sadece İngilizcenin olduğu da bir sınav düşünülemeyeceği için bursluluk sınavında hazırlık sınıfına sekizinci sınıf müfredatından soru çıkıyor. Ama dikkat edin, sekizlerin sınavı ayrı, soruları ayrı, hazırlık sınıfının soruları ayrı oluyor. Şimdi liseye geçelim. Türkiye'de onlarca lise türü var. Fen Lisesi, Anadolu Lisesi, Sosyal Bilimler Lisesi, Güzel Sanatlar Lisesi, Spor Lisesi, Meslek Lisesi, meslek liselerde ticaret, tarım, turizm, sağlık meslek liseleri gibi farklı farklı türleri var. Aynı zamanda da liselerin kendi içinde farklı farklı bölümleri var. Şimdi bir öğrenci liseye başladığında dokuzuncu sınıfta tüm liselerde ortak dersler görülüyor. Türkçe, matematik, tarih, coğrafya, fizik, kimya gibi. Ancak onuncu sınıfa geçtiğinizde lise türlerine göre ve bölümlere göre farklı farklı dersler görüyorsunuz. Dolayısıyla Türkiye'de onuncu ve on birinci, on ikinci sınıftaki öğrencilerin aynı dersleri gördüğü ortak bir nokta yakalamak çok zor. Şimdi on ve on birinci sınıflarda dokuzuncu sınıf müfredatından soru çıkmasının sebebi de bu. Eğer ki onuncu sınıflara onuncu sınıf müfredatından soru sormak istersek yirmi otuz tane kırk tane farklı bursluluk sınavı soru kitapçığı hazırlamamız gerekecek. Bu da mümkün olmayacağından on ve on birinci sınıflara dokuzuncu sınıf müfredatından soru çıkıyor. Peki hocam sorular dokuzlarınkiyle aynı mı? Hayır. dokuzlar ayrı bir sınav, ayrı sorular. Onlar ayrı bir sınav, ayrı sorular. on birler ise ayrı bir sınav ve ayrı sorularla sınava giriyorlar. Ama bunların hepsi dokuzuncu sınıf müfredatından sorular hazırlanıyor. Sebebini de açıkladık. on ve on birde ortak dersler bulmak çok zor. Şimdi bir kitapçık hazırladığınızda, onuncu sınıf müfredatından sorular hazırladığınızda belki de bu soruları, bu dersleri Sağlık Meslek Lisesi hiç görmeyecekti, görmüyordur. Dolayısıyla Ortak bir ders ve ders topluluğu bulmak zor olduğu için liselerde bursluluk sınavı soruları dokuzuncu sınıf müfredatından hazırlanıyor. Evet, sınavla ilgili sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.